Demet bu nereden çıktı?
Ha, onun hediyesini bulamadım. Böyle iki kutunun arasında duruyordu. Kimin gönderdiğini de anlamadım.
Bunu bana gönderecek tek bir kişi var. O da İrfan Demet. Yani o nasıl gönderecek bunu böyle ben? Ne bileyim nasıl ayarlayacak adam hapiste?
Belki başka birisi göndermiştir sinirinizi bozmak için.
Eda. Bu ne?
İrfan'ın yaptığı origamilerden.
Görüyorum ne olduğunu. Kim bıraktı bunu? Sen bıraktın.
Baba, sen çok üzülmüşsün, kalbin sızlamış. Diyeceğim. Ama senin bir kalbin olduğunu düşünmüyorum. Tabii Süleyman'la evlendiğine göre mideye de sahip değilsin.
Sana fikrini sormadım. Bunu benim düğün hediyelerimin arasında kim yerleştirdi?
Biliyor musun İlay? Yıllarca seni çok kıskandım. Böyle İrfan'la filmlerdeki gibi çok büyük bir aşk yaşadığınızı, İrfan'ın kalbinden seni kimsenin söküp atamayacağını falan düşündüm.
Öyleydi evet.
Hayır değilmiş, kendini kandırma. İrfan senden neden ayrıldı? Neden evlenmek istemedi biliyor musun? O zaman görmüş senin çirkin yüzünü, hırsını. Notunu vermiş, bırakmış gitmiş işte, yazık.
En azından ben gerçek bir aşk yaşadım Eda. Senin gibi başkasının çocuğuyla yalan bir evlilik kurmadım.
Bir kağıt parçası bile seni dağıtmaya yetmiş ya. Şimdi İrfan çıkıp gelse hapisten ne yapacaksın İlay? Yüzüne nasıl bakacaksın? Nasıl sen onu düşün.
Sen nasıl bakıyorsan ben de bir şekilde bakarım Eda.
Göreceğiz bakalım nasıl bakacaksın.
İlahi çok ısrar etti, hayır diyemedim. Hem hanımı da seninle tanışmak istiyormuş. Kahvaltı nerede ya? Ha? Kız nerede kaldı? Gelecek de kahvaltıyı hazırlayacak da çok yüz veriyorsun ha.
Süleyman.
İlay Hanım. Ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Ne oldu Demet? Nerede kaldın? Ne oluyor?
İrfan hapisten çıkmış.
Ne?
Evet. Yan siteye girerken gördüm. O mu değil mi diye emin olamadım. Takip ettim. Oydu.
Emin misin Demet?
Evet, İrfan hapisten çıkmış. Demek ki kağıt eve gönderen de oydu.
Allah Allah. Hadi ya, şu kahvaltı nerede kaldı?
Hemen hazırlıyorum.
İlay'ım ne oldu sana?
Cüzdanını düşürmüş yolda gelirken. Süleyman şu akşam yemeği işini ertelesek birazcık ne olursun. Hiç modum yok benim.
Tamam canım. Nasıl istersen.
5 dakikaya hazırlarız kahvaltıyı.